Bu, devletin yükünü azaltan ve toplumsal barışı sağlayan son derece pragmatik bir çözümdü.
Bir nevi kültürel ve hukuki özerklik yani. Peki ya anlaşmazlık bir Müslüman ile bir gayrimüslim arasında çıkarsa?
O zaman yetkili mahkeme, İslam hukukuna göre karar veren şer'i mahkemeler olurdu. Bunun yanı sıra bir de padişahın kanunlarına, yani töreye dayanan idari ve ceza davalarına bakan örfi hukuk vardı. Yani imparatorlukta tek bir hukuk sistemi değil, birbiriyle iç içe geçmiş, paralel işleyen çok katmanlı bir hukuk yapısı mevcuttu.
Peki bu insanların geçim kaynağı neydi? Şehirlerde ekonomi nasıl dönüyordu? Bir ayakkabı ustası ya da bir dokumacının hayatı nasıldı?
Şehir ekonomisinin kalbinde lonca teşkilatı atıyordu. Loncalar, bugünün esnaf odaları, sendikaları ve kalite kontrol kurumlarının bir birleşimi gibiydi.
Nasıl yani?
Bir kere mesleki eğitimi usta-çırak ilişkisiyle sağlarlardı. Ürettikleri ürünleri